Üst geçit.
<laughs>
Haber yapacaksınız değil mi? Benim de az buçuk kaza anında video var. Özellikle gelen tır şoförü.
Abi. Poz ver, poz ver. Abi de çek.
Nerede?
Vallahi ben de görüldüm.
Tamam. Bu sabah saatlerinde okula gelirken evden çıkmış bir kız olarak ya şahsen ben olabilirdim o karşıda. O araba çarpan ben olabilirdim. İşte biz buraya bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Üst geçit yapılmasını istiyoruz. Yani şu ana kadar iki arkadaşımız öldü. Yani bunların yerinde biz de olabilirdik. Birden fazla kişi de olabilirdi. Onun için çözüm bulunmasını istiyoruz.
Biz buraya üst geçit yapılmasını istiyoruz. İlla bir kişinin daha mı ölmesi lazım bu üst geçit yapılması için? Bugün ölen arkadaşın yerinde ben de olabilirdim, başka birisi olabilirdi. Lütfen buraya acilen bir üst geçit yapılmasını istiyoruz. Karşıya geçerken zorlanıyoruz. Her an bize de çarpabilir. Lütfen acilen üst geçit yapılmasını istiyoruz.
Yani bir kişinin daha mı ölmesi lazım? Biz gelip geçerken çok zorlanıyoruz. Her sabah derslerimize geç kalıyoruz. Yani geçen iki arkadaşımız öldü. Yani illaki bir kişinin daha mı ölmesi lazım? Hep böyle yapıyorlar. Buraya bir üst geçit yapılmasını istiyoruz. Yani çok korkuyoruz. Ailelerimiz çok korkuyor bizden. Her gece geçerken dikkat etmemizi istiyor her sabah. Yani buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Hiç vermiyorlar. Yani illaki beklememiz lazım. Çoğu zaman daha bize küfür bile falan ettikleri oluyor yani. Durmuyoruz diye.
Yani bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Böyle olmayacak. İlla ki bir kişinin daha ölmesi lazım. Yani ölen kişi şahsen benim kendi arkadaşımdı. Çok severdim onu. Yani böyle olmayacak. Bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Yani ölen ben de olabilirim, başka bir kişi de olabilirdi.
Biz mahalle sakini olarak çok sıkıntılar yaşıyoruz. Gerekse CİMER, gerekse Emniyet Müdürü, gerekse Fatma Şahin olmak üzere biz çoğu yere başvuru yaptık. Bak burada okulumuz var. Dünya kadar öğrenci karşıdan karşıya geçiyor ve bütün arabalar o geçitte durmak zorunda kalıyor. 4 şeritli yolumuz var ve çok sıkıntı yaşıyoruz. Bunun için yetkililerden ne gerekiyorsa yapılmasını bekliyoruz. Biz artık çileden çıktık. Daha geçen hafta bir can vermişken arkadaşımızın kızı oluyor. Bugün tekrardan bir can daha verdik. Yani nereye kadar vereceğiz? Buradan yetkililere duyuruyoruz. Yeter artık. Üst geçit istiyoruz ya. Çok bir şey istemiyoruz ya. İki parça demir parçası istiyoruz ya. Yayalarımızın, arkadaşlarımızın geçmesi için bir üst geçit istiyoruz ya. Bu tarafta market, fırın yok. Bu tarafta yaşayanlar insan değil mi? Karşı tarafta her şey var. Bu tarafa niye bir market, niye bir fırın yapılmıyor? Çocuklarımız hepsi gidiyor karşıdan ekmek alıyor geliyor ya. Her gün bir şey bir yere bir şey olacak diye ödümüz kopuyor. Daha kaç can daha vereceğiz ya? 16 yaşında, 15 yaşında bir genç kızımız öldü ya.
Biz üst geçit istiyoruz. Biz 4 senedir yaklaşık burada oturuyoruz. Her zaman karşıya gidip gelmekte çok zorlanıyoruz. Giden hafta 17 yaşında bir genç kızımızı kaybettik. Bu haftada bugün 17 yaşında bir genç kızımızı daha kaybettik. Daha kaç kişinin canı yanacak acaba? Kaç anne babanın canı yanacak? Artık hani üst geçit mi, yetkililerden bir yardım istiyoruz. Artık bir el atsınlar buna. Hani biz kırmızı ışık, yeşil ışık istemiyoruz. Ya bir üst geçit yapılsın artık, buraya ne yapılıyorsa yapılsın. Yeter artık, herkesin canı yanıyor burada. 17 yaşındaki bir genç kızımız daha öldü bugün. Ana yolu her gün geçiyoruz biz. Sabahleyin gidip götürüyoruz, akşam gelip alıyoruz. Saat 3 gibi falan, 4 gibi. Hani biz bile artık çift yolda olduğu için iki karşı iki gidiş, yani artık şaşırıyoruz ne yapacağımızı. Bilmiyoruz vallahi, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Artık yetkililerden bir yardım istiyoruz. Kim el atarsa atsın buna. Fatma Şahin mi atıyor, kim atarsa atsın. Artık ne gerekiyorsa yapsınlar.